Pakhi Virat'ı teselli etmek bahanesiyle Virat'ın elini tutuyor. Pulkit Sai'ye Virat hakkındaki duygularını sorar. Sai Virat'la birlikte geçirdiği mutlu anları hatırlar ve Pulkit'e artık bunun önemli olmadığını söyler. Gözyaşlarını silerek Pulkit'e döner ve onların destek sistemi olduğunu, başka hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını, sadece iyi bir doktor olmaya odaklanmak istediğini ve artık Virat'ı düşünmek istemediğini söyler. Pulkit onunla gurur duyar ve hedefine kesinlikle ulaşacağına dair güvence verir. Onun ne kadar zeki bir öğrenci olduğunu ve alanında insanlara yardım etmek için harikalar yaratacağını söyler. Sai, Pulkit'in övgülerini duyunca çok sevinir ve ona minnettarlığını gösterir. Pulkit Sai'ye, kendisi ve Devyani ile birlikte kalması için ısrar eder, Sai ona cevabını bildiğini söyler. Pulkit ısrar etmeye devam eder, Sai Pulkit'e yetim olduğu için ve kendi başına idare edemeyeceğini düşündüğü için mi onunla kalmasını istediğini sorar. Pulkit bunu reddeder ve onun her şeyi kendi başına yapabileceğini bildiğini söyler. Sai Pulkit'e artık Virat'ın yanında kalmak istemediğini ve yeni bir başlangıç yapmak istediğini, Virat ile güzel bir ilişkileri olduğunu ve bunun artık sona erdiğini söyler. Pulkit Sai ile konuşmaya devam etmek için onu okulun kantinine götürür. Pulkit, Virat'ın Sai'ye ihanet etmesinden dolayı öfkesini dile getirirken, Sai onu sakinleştirmeye çalışarak ilişkilerinin uzlaşma üzerine kurulu olduğunu ve Virat'ın onun için çok şey yaptığını, hatta ailesine karşı bile onun için savaştığını ve kendisinin kiminle kalmak istediğini seçme hakkına sahip olduğunu, Virat'ın Shruti'yi kendisinden daha çok tercih ettiğini ve Virat'ın hakkı olduğu için hiçbir şey yapamayacaklarını söyler. Pulkit Sai'ye duygularının sürekli değişemeyeceğini belirterek buna katılmaz. Sai ona, Virat'ın yanlış yaptığını ve artık bu konuda konuşmaya bile hazır olmadığını söyler. Bu sırada Pulkit'e Shruti'nin doktorundan bir telefon çağrısı gelir ve onu ameliyat etmek için hemen gelmesi ister. Doktor Pulkit'e, Shruti'nin doğum sırasında yumurtalığının hasar gördüğünü ve onu kurtarmak için en kısa sürede ameliyat edilmesi gerektiğini söyler. Pulkit kabul eder. Sai Pulkit'e, kendisinin de jinekolog olmak istediği için ondan bir şeyler öğrenmek amacıyla onu görmeye gelip gelemeyeceğini sorar. Pulkit onu hastaneye götürmeyi kabul eder. Bu sırada Samrat, öfkeyle Virat'ın odasına girer ve Virat'la yüzleşir. Samrat Virat'ın yakasını tutar ve Shruti hakkındaki gerçeği söylemesini ister ve Virat'a, Sai ile ilişki yaşadığı ve ona ihanet ettiği için bağırır. Virat kendini açıklamaya çalışır, ancak Samrat onu azarlamaya devam eder.
Virat Samrat'ı iterek kendisinden uzaklaştırır, bu sırada Pakhi gelir ve olanları görünce şok olur. Pakhi Samrat'ı durdurmaya çalışır, ancak Virat ona bu işe karışmamasını söyler. Samrat, Virat ile olan ilişkisini bitirmek istediğini söyleyerek oradan ayrılır. Virat Samrat'ın bu sözlerine incinir. Daha sonra Pakhi, Virat'ın yanına oturur ve ona destek olur. Onu Sai'ye karşı kışkırtmaya çalışır ve Sai'nin ona asla böyle bir şey yapmayacağını söyler ve Virat'ın elini tutar. Virat Pakhi'yi azarlar ve ondan gitmesini ister. Daha sonra Virat, Shruti'den telefon alır ve hastaneye gider. Virat Sai'ye gerçeği anlatmaya ve Shruti'nin ameliyatından sonra onu geri getirmeye kararlıdır. Bu sırada Sai ve Pulkit hastaneye gelirler ve Shruti'nin doktoru ile Shruti'nin sağlık durumunu görüşürler. Pulkit, Sai'den hastanın dosyasını okumasını ister ve doktorla birlikte ayrılır. Sai vakayı karmaşık bulur ve hastayı teselli etmeyi düşünür. Daha sonra Sai hastanenin tapınağında Tanrı'ya dua eder ve Virat'ı hatırlayarak duygusallaşır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.